Evet, 9. soru bizden V0 yani 2K direncin uçlarındaki gerilimi istiyor. Burayı 0 seviyesine bağladık. Burası birinci düğümümüz. Burası 2. Burası 3 ve şurada da bir düğümümüz var. Burası 4. V0 çıkış gerilimimiz V3 gerilimimize eşit olacak. Ancak büyük bir problemimiz var. 4 tane düğüm noktamız var. Bu da 4 tane 4 bilinmeyenli V1, V2, V3 ve V4 bilinmeyenli 4 denklem elde edeceğimiz anlamına gelir. Bunun çözümü de mecburen ya hesap makinesi veya MATLAB gibi bir şeyden yararlanmamız gerekecek. Ama biz hemen bunu matris formunda yazalım. Yani denklemleri uzun uzun yazmak yerine matris formunda bildiğimiz bir önceki soruda yaptığımız örneğe benzer bir şekilde çözmeye çalışalım. Şimdi bakın 1, 2, 3 ve 4 diyorum. Matrisimi şöyle oluşturayım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi buraya 1 ile 1'e, 1'e kendisine bağlı olan dirençleri yazıyorum. 1 bölü 1 artı 1 bölü 1 ne yapacak? 2. Hadi bunu farklı renkle yapayım arkadaşlarımız için daha anlaşılır olsun. 2. Birinci düğüm ile ikinci düğüm arası. Bakıyorum. Eksi 1 bölü 1 olacak. Yani eksi 1. Birinci düğümle üçüncü düğüm arasına bakıyorum. Birinci düğümle üçüncü düğüm arasına doğrudan bağlı direncim yok. 0. 1 ile 4 arasına bakıyorum. Doğrudan 1 ile 4 arasına bağlı direncim yok. 0. Yani bir ayağı 1'de bir ayağı 4'te olan direncim yok. İkinci düğüme geliyorum. 2 ile 1. 2 ile 1 arası eksi 1. 2'nin kendisine bağlı olan 1 bölü 1, 1 bölü 1 artı 1 bölü 2. Yani 2,5. Şuraya bakıyorum. 2 ile 3 arası eksi 1. 2 ile 4 arası eksi 1 bölü 2. Yani eksi 0,5. 3'e geldim. 3 ile 1 arası 0'dı. 3 ile 2 arası eksi 1. 3'ün kendisine bağlı olan 1 bölü 1 artı 1 bölü 2 yani 1,5 ve 3 ile 4 arası yine 0. 4'e geldim. 4 ile 1 arası 0. 4 ile 2 arası 4 ile 2 arası eksi 0,5. 4 ile 3 arası 0 ve 4'ün kendisine bağlı olan sadece bir tane 2K'lık direncim var. 1 bölü 2, o da eşittir 0,5. Evet. Burası iletkenlikler matrisim oldu. Şimdi neyi yazacağım? Gerilimler matrisimi yazacağım. Burası V1, burası V2, burası V3 ve burası da V4 olarak isimlendirdim. Bu ikisinin çarpımı, yani iletkenlikle gerilimin çarpımı neye eşit olacak? Akımlar matrisimi oluşturacağım. Bakın, akımlar matrisini oluştururken de birinci düğüm noktasına bağlı akım kaynağı var mı? Bu akım kaynağı düğüm noktasına doğru mu? Düğüm noktasından dışarı doğru mu? Yani düğüm noktasına geliyor mu? Gidiyor mu? Gidiyorsa eksi 4. İkinci düğüm noktasına gelen var 1. Üçüncü düğüm noktasından giden var eksi 2 ve dördüncü düğüm noktasına gelen 2 tane var 6. Evet, bütün denklemlerimi bu şekilde tek adımda yazabiliyorum. Şimdi bunu MATLAB ortamına girip V1, V2, V3 ve V4 sonuçlarını görebiliriz. Evet, MATLAB ortamındaki halini şöyle taşıyayım, karşılaştıralım. Hem de arkadaşlarım için bir tekrar olur. Bakın, A matrisini bu şekilde buradaki gibi 2, eksi 1, 0, 0, eksi 1, 2,5, eksi 1 şeklinde girdim ve A matrisini oluşturdum. B matrisi de sütun matrisi olarak eksi 4, 1, eksi 2, 6 olarak oluşturdum. Sonra inverse A çarpı B dedim. Ve bana V1, V2, V3 ve V4 gerilimlerini hemen hesapladı. V3 gerilimim neymiş? 1.6 volt. V3 gerilimim 1,6 volt. Benim V3 gerilimim, V3 dediğim gerilim sorunun benden istediği, şöyle soruya bakacak olursam sorunun benden istediği çıkış gerilimine eşitti. Öyleyse bu aynı zamanda V0 çıkış gerilimine eşit olacak ve sorunun cevabı 1,6 olarak bulunacak.